Selamünaleyküm Yalçın abi. Öncelikle hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Senden aldığımız malzemelerle buraya başladık. Alan taramayla burada bir yapı çizdik. Yeraltı görüntülemeyle baktık. Onların da videosu gelecek. Şu yukarıdan başladık. Üstten bir giriş veriyordu. Arkadaşlarla oraya karar verdik. Engebeli olduğu için, kayal, kayalarda sarp kayalar olduğu için orası işimizi zorlaştırdı. Girişe yöneldik. Burada bir boşluk tespit ettik, bulduk. Oraya dayak soktum. Çıkarıyorum şimdi. iki metre abi bu dayağın uzunluğu. Malzemeler on numara abi. Eline, eline bilgilerine sağlık.
Adam gibi adamsın. Malzemeler on numara. Anlayabilene, kullanabilene. İnşallah buradaki kapağı açmayı açmak size nasip olacak. Videolar gelmeye devam edecek. Hayırlı günler diliyorum abi. Kolay gelsin.